Sadece.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, uzun aradan sonra yine video çekiyoruz. Ömer'le bugün Clash Royale Vs atacağız. Başladık.
Arkadaşlar ben çok iyi bir adamlar seçtim.
Neden ana kulem, ana kulemi açtın? Maçı kesin net kazandım. Bak şok birliği bu küçük.
E onlar bende de var.
Var mı? Niye söylemedi?
Ben, ben bilmiyorum ki.
Şimdi
Ben şu anda oraya gittim.
ben efsaneyim. Vaa! Ana kuleme niye vuruyor?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Yenebilirim belki.
Bence zor da bilmiyorum valla.
Vallahi her şeyi ben yapıyorum çünkü.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi seni arıyoruz Ömer. <laughs> Bir daha vs atacağız arkadaşlar. Desteğimizi değiştirelim ilk önce. Ömer bakmıyor. Hemen kartlarımızı seçiyoruz. Ah! Seçemedim. Bastır. Dın dın dın. Benim destem çok güzel.
Benimkisi
Fena. Şimdi bir daha atacağız. Ben seni çağırdım dostluk savaşına. Kart isteyek. Bombarcı isteyeceğim. on bir seviye çünkü biraz daha istiyorum. Hadi. Ömer destesini hazırlarken biz de ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Emoji. Emoji. Arkadaşlar emojilerim böyle e, şu böyle emojilerim çok güzel. Emojilerim var. Başladık. Ne? Şaka. Ne? Biz kötüyüz.
dur ben savunma yapacağım.
Savunma mı?
Heh.
Uçan makine savunma yapmıyor ki.
Sadece savunma.
Saldırı yapıyor uçan makine. Uçan makine.
Vallahi bir sürü şey gönderiyorum.
Gönder.
Kalelerim, canım kalelerim. Arkadaşlar bu hileye bakın. Ama yenebilir yani, hiç bilmiyorum. Niye dedim ben?
Bileceksin.
Niye dedim?
Kulelerin hepsini şimdi alacağım.
Ama geçirmiyorum arkadaşlar onu. Adamlarını geçirmiyorum, adamlarını.
Bunu attım, sonra bunu attım, sonra bunu attım. İnşallah öldürmezler ya Rabbim.
Ya bir sürü şey açıyorum.
Oğlum çok atma kaç. Sen benden daha çok, sen nasıl olmuşsun? Destek çok iyi arkadaşlar.
Benim.
Hı hı.
Arkadaşlar yaparız böyle işler biz de var.
Kaybettim. Son kez golemimi basacaktım, basamadım da.
Arkadaşlar nasıl, iyi miyim? Çok iyi oynadım değil mi arkadaşlar?
Çok iyisin. Evet. Yeah. Arkadaşlar ben destemi hazırlayayım hemen. Öyle.
Ha.
Hemen destemi hazırlayacağım. Arkadaşlar hemen hemenciğime destemi. Yeni kartlar ekleyeceğim. Yeni kart, yeni kart. Bunda, bunda. Bom. Hmm, bu.
Başka başka.
Baş. Aa, ben yanlışlıkla. He, tamam. Ömer.
Daha gelir mi?
Ömer de sesini yapıyor. Ömer bana niye hiç kart vermedin?
Bilmiyorum.
Bombacı istedim ben.
Şimdi vereceğim. Dur. Hazır değil mi? Oo, gel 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 gel. Dur bunu. Tamam.
Hadi bana kart ver. Ha verdi verdi verdi. Bir tane daha verdi. Bir tane daha verdi. Oha sekiz tane, sekiz tane verdi.
Tamam.
İşte başladık. Ömer'in de sesini birazcık çalmış olabilirim.
Dev. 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 Ben de full dev gönderiyorum.
Değil mi? Golem gönderdim.
Dev. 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 Ya arka çalmış.
Evet çaldım dedim zaten.
Dev. Dev. Bir sürü dev.
Yo. Devis.
Devler kralı.
Aa, aa hepsi dev. Ampekka da var.
Pek de dev değil mi?
Yo. <laughs> Domuz birincisi var. Prens var.
Domuz birincisi mi?
He.
Tamam onlar. He, gerçi onlar dev değil ki değil mi?
<laughs> Gob Goblin saldırısı. Sığmıyor haritaya kartlarım. Haritaya kartlarım sığmıyor.
Ancak kopya çekebiliyor arkadaşlar yani.
Ne yapayım?
Kopyacı biz. Abi bu desteği hiç kimse yenemez ki.
Evet, ben de yenemezdim.
Daha bir de şeyde.
Anladım ne derdim.
Hı hı.
Devlerde. İskelet saldırısı.
Daha bir de çok sınırsız şeyde. Sınırsız iksirde. Hep bunları kullanırlar.
Vuramadım bile bir tane bana.
Hep. L, E, X, E, K, E, I, E, E, E,
Goblin saldırısı. Haritaya sığmıyor arkadaşlar kartlarım. Bir kulemizi aldık.
Flower.
Hadi hadi bir tane daha kart atmayacağım. Ama kartlarını e, bütün binalarımı şey yaparsa atacağım. Yani şimdi birazcık savunalım yani. Ne olacak? Yanlış yere attım. Yanlış yere atıyorum. Ha doğru.
Arkadaşlar yenildik ya. Sonunda tam gidiyorduk, yenildik.
Arkadaşlar destesini çaldım. Botum. <laughs> O yüzden destelerini çalarım ben. Ömer de benim destemi çaldı. Şimdi arkadaşlar öyle bir deste yapacağım ki öldüremeyecek bile bütün ka hiç um, bir iyi bir deste yapacağım işte, anladınız siz. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu, bunu koy. Şunu da koy. Bu kart neydi? Destemi de olmazsa bir kart kalmış. O da
Ben maalesef
Öyle bir deste yaptım ki.
Destenin ismi neymiş?
Destenin ismi Deste. Hadi.
Bitti. Bitti. Şimdi. Çak.
Ne?
Destemi gene çalıyorum.
Aga destem, destem. Benim canım destem.
Lan benim destemin aynısını mı yaptın?
<laughs> Aga ben seni görmedim ki. Ben bunu düşünüyordum, bunu yapmayı. Hemen saldırırız.
Mario. Mario.
Arkadaşlar öyle bir çok. Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor? Oha oha diyorum.